Yayınıma hoş geldiniz. İsrail'in Suriye'de Türkiye'yi tehdit etmesi sonrasında Türkiye'nin bütün gücüyle Suriye'de gitgide evet lojistiğini güçlendirmesi, beton bloklar ve bunun yanında lojistik araçlardan oluşan yoğun bir tahkimat yapması, üsler konusundaki ciddiyetini zirveye taşıması tabii ki Netanyahu'nun Amerika'ya koşmasına neden oldu. Bildiğiniz üzere şu anda gördüğünüz görüntüler taze görüntüler. Bu görüntüler Türkiye'nin Suriye'de ne kadar güçlü bir konum ve ne kadar kararlı bir konumda olmak istediğini ve bunu başarmak için neler yapabileceğini gösteriyor. Türkiye güvenliğini Suriye'den önceliyor. Suriye'den sağlanan güvenlik Türkiye'nin sınırlarını da tabii ki güvende tutacak. Bölgeden bir oluşacak göç dalgası, istikrarsız bir Suriye'yi değerlendirmek isteyen yabancı ajanlar dalgasına son vereceğiz. Artık yanı başımızda evet Türkiye ile iyi geçinen ve istikrarı sağlayan bir Suriye olsun istiyoruz. Bunun için devletsel bilgimiz ve askeri gücümüzle Suriye'yi koruyacağız. Şara Türkiye'ye gelecek. Daha neler olacak neler. Ama Netanyahu bugün Türkiye ile çatışma istemiyoruz. Türkiye ile aramızdaki sorunları Trump çözecek diyor. İşte Türkiye olunca açıktan bir şey ve açıktan hedef alamıyorlar. Çünkü Türkiye bilinmez, Türkiye öngörülmez bir güç. Ve bunu da gördükleri için trim trim titriyorlar. Evet, yaşasın Türkiye. İşte şanlı ordumuzun şu anda Suriye'ye büyük sevkiyatı. Tel Aviv tabii ki telaşlanır. Görüşmek üzere bir dahaki programda.